Ben bu hikayede yokum, sen durmadın sözünde ama ben bu hikayede yokum. Beni unut. Oh. Unuttun sanki sözünü sen bana. Ben sana. Her gün bakıyordum pencereden bana, ben çekiyordum perdeyi, seninle uğraşmıyordum ha. Seni sevmiştim oysa ki. Sen beni sevmemişsin oysa ki. Yeter. Ya sen durmadın sözünde. Sözünde duran erkek adam demiştin ama sen değilsin işte. Oh. Sen durmadığın için çok kötü bir haberim var. O da sadece dostluk, dostluklarımızı bitirmekti. Ha. Seni sevmiştim oysa ki sen durmadın sözünde. Beni unut artık, yokum ben bu hikayede. İstediğini yapabilirsin tek başına. Kafanı dağıtabilirsin, istediğini yapabilirsin. Ben yokum bu hikayede. Herkes bana bakardı, ben çekerdim perdeyi. Seninle uğraşmam artık. Her şey. Aklın sendeydi meğer ki. Herkes sen git der misin? Herkese kanka olur musun? Ama artık çok geç. Bu çizgiden bu çizgiye geçme demiştin. Ama sen gittin, geçtin o çizgiden. Aslında çok büyük bir hata yaptın. Dostluklarımızı bitirdin sen. Bu noktada sadece bir söz vardır. O da sen sözünde durmadın. Herkes durdu sözünde, ben ben tutmadım sözünü. O yalnız geçirdin gecelere hakkı var değil mi? Yoruldum artık seninle konuşmaktan, otur perdeyi çek başına. Herkes koştu o rüyalara, sen koşmadın o akıllara. Seni sevmiştim oysa ki sen çektin perde kara buzda. Seni sevmiştim meğer ki. Seni sevdim meğer ki ama salladığın kelimeleri. Bu şarkıda sadece tek söz var. O da sen sözünü tutmadın. Çok büyük bir hata yaptın. Dostluklarımızı bitirdin. Yeter be.